Güzelmiş.
Lisede yapmıştım bu besteyi. Bir türlü sonunu getiremedim, tıkandım. Bizim harika çocuk. Tuttu benim bıraktığım yerden. Döktürdü. Getirdi sonunu. Bak böyle.
Güzel.
Güzel. Mükemmel. Kusursuz.
Ben de ne diyorum biliyor musun? Acaba diyorum bizim hastanenin çatısına bir tane paratoner mi diksek? Böylelikle sen hastanın beynini değiştirebilirsin. Frankenstein gibi. Harika bir piyanist olursun. Efe de beynindeki tümörü arkadaşından saklayan bir doktor oluverir. Ne dersin?
Önemli bir şey değil doktor.
Hadi artık. Biraz bu konuda konuşmalısın.
Bence bu konuda senin konuşman lazım. Hı? Öyle değil mi?
İzin ver dosyana bakayım.
Doktor, pireyi deve yapıyorsun. Gerek yok. Önemli bir şey değil. İnşallah kimseye söylemedin. Söyledin mi kimseye?
Kimse bilmiyor. Ayrıca pire değil bu. Kanser.
Ha pardon. Senin uzmanlık alanını küçümsemek istemedim doktor.
Niye bana gelmedin ya?
Tevfik Hoca da gayet iyi bir onkolog. Halledecek o.
Tevfik altı ay yurt dışında olacak.
E tamam, en az altı ay verdi bana. Merak etme. Gideceğim Ankara'ya, tedavimi olacağım. İyileşeceğim. Tamam. Her şey hallolacak.
Haklıydınız hocam. Cerrah retroperitoneal boşlukta böbreğin arkasında bir kanama odağı buldu. Ama bunun için bir neden yok. Kanseri yok. Rüptüre olmuş bir damarı yok. Kanama çocuğun semptomlarını açıklıyor. Ama niye kanadı? Bunun için bir açıklamamız yok. Ayrıca ameliyat biterken Efe büyük bir epilepsi nöbeti geçirdi. Epilepsi ilaçlarını almasına rağmen niye böyle bir nöbet geçirdi? Onu da anlayamadık.
Ne? Maşallah hiç kimseye söylememişsin. Aferin sana.
Ben söylemedim.
Söylemişsin.
Yani Zeynep'e bir
Çıtlattın. Bana bakın. Kanser olduğuma dair zekice bir çıkarımda bulundunuz. Aferin size, bravo, tebrik ediyorum. Ama bunu bilmeye hakkınız yok. Bunu bilmenize gerek de yok. Şimdi işimize geri dönelim bakalım. Şimdi
Kan testi yapmak istiyoruz.
yapın. Hasta içinse buyurun gidin yapın ama benim içinse hayır. Çünkü hasta ben değilim.
Hocam yanlış teşhis edilmedi.
Edilmedim. Hadi devam edelim.
Sadece birkaç tüp istiyoruz hocam.
Hayır, hayır.
Neden?
Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir anlaşma yapalım. Ben sinirlenmemeye çalışayım. Siz de ben hasta değilmişim gibi davranmaya devam edin.
İyi olmadığınızı biliyorken bunu nasıl...
Ya bir şey bildiğiniz yok. Ne biliyorsunuz? Hiçbir şey bildiğiniz yok ha. Eğer epilepsi ilaçları alan bir hastanın nasıl olup da hala nöbet geçirmeye devam ettiğini biliyorsanız hadi buyurun. Dinliyorum sizi.
Epilepsi ilaçları nöbetleri ortadan kaldırmaz. Sadece daha baş edilebilir hale getirir.
E, baş edilebilir bir halde falan değilmiş çocuğun durumu cerrahın söylediğine göre.
O zaman soru neden nöbet geçirdiği değil, nöbetlerin neden gittikçe kötüleştiği.
Ne değişti?
Beyni daha kötüye gitti.
O zaman daha da kötüleştirelim. İlaçları keselim.
Daha sık nöbet geçirir. Bu kadar sık nöbet geçirmesi de beyninde kalıcı hasarlara sebep olabilir.
Çocuk gömleğinin düğmelerini ilikleyemiyor. Hı? Daha ne kadar hasar verebiliriz?
Bu tür nöbetler beynin farklı kısımlarını tutuşturacak. Bu da hangi bölgelerin hasar gördüğünü gösterecek.
Durumu kötüleşince P E T çekin.
Hocam.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Başka doktorların elinde ölmesini beklemeyeceğiz herhalde.
Bakın bizim bu dönemde hocayı yalnız bırakmamamız lazım.
Ya bırakmayalım da adam inatçı. Derdini paylaşmaz, sıkıntısını anlatmaz, kanını vermez, test yaptırmaz.
Tahliller için poliklinikte kan verdi dememiş miydin?
Aysel, sabah omzu çıkan hasta vardı ya, onun kan örneğini laboratuvara gönderdiniz mi?
Evet hocam. Neden sordunuz? Hocam yalnız yazılı izin olmadan bilgi vermezler.
İnsan mı?
Bir saniye hocam. Nereye?
Laboratuvara.
Evrağınızı görebilir miyim?
Evrak nerede? Evrak ofiste ama bu da acil bir durum. Ama ben sana evrak getireceğim sonra söz. Tamam mı?
Kusura bakmayın hocam, evraksız alamam. Kesin talimat var.
Kimden var talimat?
Ateş Hoca'dan kesin talimat var hocam. İsterseniz bir saniye bir arayayım hemen.
Yo yo tamam tamam. Gerek yok. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Saçma sapan bir şey ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ben hallederim.
Pet çektiniz mi?
Hayır.
Duygularım için geldiyse onlar öbür pantolonum cebinde kaldı.
Referans mektubu.
Benim için. E, İpek'ten alırım diye düşünüyordum ben ama sen de yaptıysan iyi. Eksik olma, sağ ol.
Benim için sizden referans mektubu. Özel Tara Hastanesi'ne başvuracağım.
Hı. İyi. Senin hakkında olan düşüncelerimi en güzel şekilde ifade etmişsindir diye düşünüyorum. Yormadın beni, sağ ol.
Asıl ben teşekkür ederim imzaladığınız için. İmzanızı taklit etmek zorunda kalmayacağım.
Ediz Hoca var orada. Ondan uzak dur.
Niye?
Öyle. Hastalarla beraber ağlamayı çok sever. Ölüm döşeğinde el tutmaya falan bayılır.
Ne var bunda?
Ve yani senin bu yeni tutumun, kanser karşısında tutunduğun bu yeni umursamaz tavrın çok hoşuna gitmeyebilir o açıdan.
Bu yeni tavrım sizin hoşunuza gider zannetmiştim ama.
yirmi saniye. Hiç fena değil.
Ne için yirmi saniye?
yirmi saniyede Demir Zeynep'ten eski Pamuk Zeynep'e geri döndün. Bravo. Bayağı hızlısın. Gerçekten gitmek istiyor musun?
Eğer siz olmayacaksınız, burada kalmanın anlamı da yok.
Ölmedim canım daha. Bak hayattayım. Bana bu kadar yakın olmak başını döndürüyor biliyorum ama. Hı? Biraz ayıp olmuyor mu? Hı? Hem öperim hem bıçaklarım diyorsun ha?
Siz de beni öptünüz ama.
Bu duyguyu tatmadan ölmeni istemedim. Aslında hiçbir kadın bu duyguyu tatmadan ölmemeli.
Hocam, lütfen.
Tek istediğimiz birkaç damla kan. Lütfen.
İyi. Allah'tan artık planınızı biliyorum da Dolapdere'yle veya Nişantaşı'yla öpüşmek zorunda kalmayacağım.
Şu an ikisi de aşağıda verdiğiniz kanı çalmaya çalışıyorlar. Size yardım edebilmek için kariyerlerini riske attılar.
sıfır iki sıfır dört sıfır altı numaralı hastayım. Atlas Tabip adı altında kayıtlıyım. Tomografi, bir tüp kan, omurilik sıvısı, ne ararsan orada. O hasta, orada, o dosyada. Tamam, dükkan size.
Yazılı izninize ihtiyacımız var.
Aa bakalım. Referans mektubu da burada. Ne olur ne olmaz belki ihtiyacın olur, tamam.